İki aylık iktidar olsa bunlar ne yapsın dersin. yirmi bir aylık iktidar olsa depreme bu kadar sürede nasıl hazırlarsın dersin. O gün yirmi bir yıllık iktidardılar. Şunu hatırlayalım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bile on beş sene aralıksız iktidar nasip oldu. Bunlar yirmi bir yıldır bu arkadaşlar iktidardılar. Maalesef önceden hazırlığımız berbattı. Bunu hepimiz biliyoruz. O dönemde yaşadıklarımızı da biliyoruz. Millet sesimi duyan yok mu diyordu. Bir süre sonra geldik, herkes birbirine şunu söylüyordu. Ordu niye sahaya çıkmadı? Orduyu üç gün içeride tuttular, üç gün. doksan dokuz depreminde Türk Silahlı Kuvvetleri depremden on bin beş yüz yirmi sekiz kişi kurtarmış. Bu depremde Türk Silahlı Kuvvetleri üç yüz yirmi yedi kişi kurtarmış. Burada üç gün kışlada tutmuşlar, dördüncü gün çıkarmışlar. O günden sonra ancak işte üç yüz yirmi yedi kişi çıkarabilmiş. Neden çıkmadı ordu deyince bir danışman yanılttı Cumhurbaşkanımızı diyorlar. Demiş ki birisi Cumhurbaşkanına, orduyu kışladan çıkarmak kolay, geri sokmak zor. Lafa bak. O haldeyken ordu çıkacak, sonra girmeyip darbe yapacak. Bu korkuyla üç gün orduyu içeride tutmuşlar.